Minecraft oynuyoruz. <laughs> Minecraft oynuyoruz. Devam. Devam. Açıl. Açıl lan. Neyse devam edelim. Evet, en son ev yapıyorduk suyun üstünde. Hemen koyalım şöyle. Şunu kır. Kaç stek odunumuz vardı? Bir stek mi? Oha ya. Aa, yine yanlış koydum. Şöyle hemen koy koy koy. Koy koy koy. Koy koy. Onları en son düzeltiriz. Bir şeycik olmaz. Hemen donk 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 donk. Dırıt. Dırıt yapamadık. Tahta bitti. Tahta bitti. Tahta bitti. Ben böyle kaç gün uğraşacağım. Ben en iyisi bir taşa geçeyim. Bas. Bas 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 bas. Bas bas bağırıyor bana. Evet, koş koş. Hemen şöyle. Devam devam. Aa! Aa! Şuradan ben şöyle en güvenli evi yapıyorum. Hemen üstümüzü de kapatalım. Tamam.
Evet, çok güzel oldu bence arkadaşlar. Minecraft Part 3, Part 3. Ve yemeğimiz var mı? Yemeğimiz de yok. Allah kahretsin. Tepem nere? Bakalım. He, tamam, hava hala aydınlık sayılır. Ama sayılır, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Neyse yine kapa. Şöyle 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 şöyle. Alanımı genişletsem mi acaba? Bir kulübe yapamadık bu arada arkadaşlar he. Biz de maden yapalım. Bir dakika, bu muydu? Evet, taşa gelmişiz. Taşa. Suyun yakınımızda olduğumuz için. Aa, taş. Taşa geçtik. Sonunda. 3 parttır taşa geçmemiştim. Bu da son. Etrafımı da kazayım da. Aynı yerden çıkmayacağım. Çünkü malzeme harcamak istemiyorum. Burası yaşam için uygun alanda. Uygun alan bence. Şöyle. Hatta E basayım. Şunları da tahta. Yap yap yap. Yap yap bitmez. Onur Edit. Hemen şöyle taştan taştan. Bir dakika ya, ben niye öyle uğraşıyorum ki? Ah, bitti. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Hatta bundan iki tane yapacağım.
He bir tane bundan. Sonra he bir tane ha bundan. He bir tane. He bir tane. He bir tane. He kılıç. He bir tane de kılıç yapalım. Sonra şunu koyalım. Sonra bunu alalım. Sonra bunu koyalım. Hoppa hoppa hoppa. Şuradan şöyle 2 saniye bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kısa bir mola verdim. Ama bana pek güvenmeyin. Şöyle şu toprak koyayım. Granit. Şunu da koyayım. Şöyle artık. Hoppa. Acaba gündüz oldu mu ya? Kontrol de edemiyorum ki. Evet. Artık buradan gidiyoruz. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Amanin. Eyvah, suyun üstüne çıkacağım. Ne yapacağız? Öleceğiz. <laughs> Ya da boğulmayacağız, ölmeyeceğiz. Bir şey olmayacak. Bana bir şey yok. Olmayacak, merak etmeyin. Bir dakika, önümü bile göremiyorum bu karanlıkta. Keşke gece görüşü olsa oyunda. Aa, yaklaşıyoruz. Işık gelmeye başladı. Bu arada niye Roblox'u bıraktığımı soruyorsanız. Yasaklandı, bunu bilmeyen mi kaldı? Su sesi.
Evet, 2 saniye daha duruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Bir arkadaşımla konuşuyordum. Bu sefer gerçeği söylüyorum. Evet, isterseniz arkadaşım da sesini açsın. Olur mu kanka? Aç aç. Aç aç. Evet, bir selam ver bakayım videoya.
Selamun aleyküm baba.
Evet, siz şu an göremiyorsunuz ama şu an Poyraz Edits'in sahibi var yanımda. Siz göremiyorsunuz belki ama ben görüyorum. Hem de tam şu an beni de görüyor.
Yat onlar.
Hayır hayır, su giriyor. Bas. Kazamıyorum. Suda olduğum için çok zor. Hayır. Taş. Uf, nefes al. Nefes al. Nefes ver. Kas kas kas. Ve oha, ne oluyor? Kaç. Uf. Hala geceymiş. Bunu öğrendikten sonra geri iniyoruz. Kapatalım. Şimdi çok uzun bir yolculuk bekliyor. Su bizi götürüyor.
Aa, nasıl olacak?
Evet, gerçekten götürüyor bu arada. Belki koyarım buraya Poyraz Edits'in kanalını.
Koy da benim yüzüme koy.
Koymam koymam.
50 abonede göster.
50 aboneye de canlı yayın açıyor bu arada.
Hala açıyorum ki. Şimdi
Evet, suyumuz çekiliyor. Su gitti.
Ben şu an canlı.
Videoları kaç dakika yapıyorsun?
11, 12. Belki bu arada Poyraz Edits'le yani belki bir canlı yayın açarız.
Sende şu an VPN var mı?
Sohbet canlı yayını.
Ha?
Yok. Evet, artık bir yatak yapacağım. Ama ne lazım? Koyun. Koyun nerede? Ahırda. Ahır nerede? Çobanda. Çoban nerede?
Çok
Bilinmiyor.
<laughs> Şey VPN yükle de ikimiz Roblox canlı yayını yapalım.
Yükleyemem.
Niye?
Yükleyemem.
Aga be.
Çünkü admin depolaması yok dedim.
Neyse. Oğlum telefon.
He tamam. Bekle. Bu video bitsin öyle. Bu video bitsin öyle. Evet, devam ediyoruz. Artık çıkalım yani yukarıya, değil mi? Çık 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 çık. Çık.
Şu an canlı yayını aç.
He?
Şu an canlı yayını açıyorum.
Lan kum düştü önüme. Su gelecek yüzüme. Gözüm gözüm, ah kara gözüm. Ne yaptın kara gözüm? Hoppa, sabah olmuş. Şuradan da he, buradaymış. Hemen şöyle. Zaten taş devrine geçtik artık. Evet, altta kalan tatlıları da alacağım sonradan.
Bugün 18 Eylül mü?
He?
Bugün 18 Eylül mü?
Part 3.
Ha?
Part 3.
Oğlum ben bakayım. 18 zaten 18 Eylül.
Part 3, part 3.
Oğlum ben diyorum ki bugün şey yani günlerden ne?
He. Ayın kaçını mı soruyorsun?
Yani
Ayın 18'i.
tamam baktım zaten.
Ay.
Kanka Roblox videosu çekiyorum.
Aa, tahta bitti yine. Çok garip. Niye acaba? Az tahta alıyorum. En az birkaç gün tahta toplamam lazım benim. Değil mi? Değil mi?
Ben şimdi hemen canlı yayını açayım ama Roblox mu yapsam? Yoksa Minecraft.
Bu arada ben hem kendim YouTuber olarak şeyin de moderatör oluyorum. Poyraz Edits'in. Hem moderatör hem editör.
Kanka ben Minecraft videosu çekiyorum. Evet.
Bir de ben buralara 3 kanalın da fotoğrafını koyacağım bir şekilde.
Şimdi kanka yüklüyor muyuz hepsini Roblox'a?
Şöyle.
Opera ha, Opera. Oğlum Opera'da bir sürü oyunlar var lan. 4, 2, 3, tamam. Güzel.
Evet. Son ağacımızı da alıp videoyu bitireceğim artık. Akşam ezanı da okunuyor.
Oğlum sen
İçim rahatlıyor.
videoları kısa yapıyorsun. Sen videoları çok kısa yapıyorsun. Biraz uzun yap ki iyi izler.
Uzun yapıyorum zaten.
Yani bir saat falan yapsan.
Lan sen canlı yayın açıyorsun. Canlı yayınla bu farklı hocam. Canlı yayın 1 saat, video 10 dakika 15 dakika.
Ben eskiden videolarımı da bir saat yapıyordum. Çünkü fazla izlenmesi için.
Lan 1 saat yaparsan sıkıcı olur.
Sonra bir şeyler oldu. Kanalı satayım, kapatayım mı dedim. Bir baktım 40 abone. 50 abone dedim, yazdım, short attım. Dedim ki evet arkadaşlar 50 abone olun, yüzümü göstereceğim bir dedim. Adamlar direkt abone oldu.
Tamam, bu da son ağacımızdı. Ve
Kanka ben 2 dakika geliyorum. Tamam.
Minecraft'ın son partiydi bu da. Yani görüşürüz.